Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava 2 gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, merhaba sevgili gençler. Şimdi bu videoda size EKOK konusunu anlatmaya başlayacağım. Hemen başlığımızı atıp konuyu işlemeye başlayalım. En küçük ortak kat. Neymiş bu? Kısaca EKOK. Yani en küçük ortak kat. Baş harflerini yazdık buraya EKOK diye. Tamam mı? Şimdi hemen başlıyorum. İlk önce 4 sayısının katlarını bulalım diye başlıyorum. Bir sayının katı ne demek? İlk önce onu bir konuşalım. Sonra iki sayının katlarını yazalım. Sonra ortak kat ne demek onu konuşacağız. Daha sonra da en küçük ortak kat ne demek onu konuşacağız. Şimdi 4 sayısının katlarını bulmakla başlayalım işin içine. Evet, 4'ün bir katı 4, 2 katı ne? 8, 3 katı 12, 4 katı 16, 5 katı 20, <laughs> 6 katı 24, 7 katı 28, 8 katı 32, 9 katı 36, 10 katı 40. Dolana kadar yazdım. Tamam. Şimdi hemen altına 6 sayısının katlarını yazalım. Tamam mı? 6 sayısının katlarını bulalım.
6'nın 1 katı 6, 2 katı 12, 3 katı 18, 4 katı 24, 5 katı 30, 6 katı 36, 7 katı 42, 8 katı 48, 9 katı 54, 10 katı 60. Bu da böyle devam ediyor. Değil mi? Şimdi 4 sayısının katlarına baktık. 6 sayısının katlarına baktık. Şimdi ortak olan var mı? Onlara bakalım. Onları bir güzel işaretleyelim. Haydi bakalım. 12, 12. Değil mi? 18 yok burada. 16, 20 burada yok. Ne var? 24, 24 var. Sonra burada 36 var. Burada 36 var. Gördüğüm kadarıyla şimdilik bu kadar değil mi? Yazalım bakalım ortak katlarını şimdi o zaman. Diyelim ki maviyle yazalım bu sefer de. Şimdi 4 ile 6'nın ortak katlarını bulalım. Hemen yazıyorum. Ne? 12, 24, 36. Aa, ortak katları ne oldu bakın? 12'nin katları şeklinde ilerledi değil mi? Şeklindedir diye yazalım. Peki ortak katlarını da yazdık. Peki ortak katlarındaki en küçük sayı kaç? Kahverengiyle yazalım bunu da. 12. En küçük ortak kat diyelim buna da. Ve başlayalım şimdi maddelerimizi yazmaya, en küçük ortak katla ilgili tespitlerimizi maddeler halinde yazalım bakalım. Neymiş? Birincisi, bir sayının pozitif doğal sayılarla ardışık olarak çarpılmasıyla Elde edilen sonuçlara o sayının nesi denir? Katları denir. Yaptığımız işleri yazıyoruz. İlk önce ne yaptık? Sayıların katlarını bulduk. Bir sayının katı ne demek? Şimdi onu yazdık. Evet. Evet, devam ediyorum. Hemen ikinci maddemizi yazmaya başlayalım. İki sayının katları arasında, iki sayının katları arasında ortak olanlara ne dedik demin? İşaretledik onları. Ortak katlar denir. Evet. Geldik diğer maddeye. İki sayının en büyük ortak katını bulmamız mümkün değildir. İki sayının en büyük ortak katını bulmamız mümkün değildir. Neden? Çünkü sayıların ortak katları sonsuza kadar gider, değil mi? O bir yerde bitmez. Çünkü ortak katlar sonsuza kadar devam ederler. Evet. Bir sonraki maddemiz, artık burada ekokun tanımını verelim, değil mi? 2 veya daha fazla doğal sayının, 2 veya daha fazla doğal sayının Ortak katları arasında en küçük olan ortak kata, en küçük olan ortak kata en küçük ortak kat, en küçük ortak kat yani EKOK denir. Evet. Hemen EKOK'u, iki sayının EKOK'unu nasıl göstereceğimizi ifade edelim. A ve B doğal sayılarının en küçük ortak katı, en küçük ortak katı EKOK AB veya AB EKOK şeklinde gösterilir. Şöyle yazayım buraya kısaca. Bir maddemiz daha var. Onu da şuraya sığdıralım. İki veya daha fazla doğal sayının 2 veya daha fazla doğal sayının en küçük ortak katı, en küçük ortak katı iki yöntemle bulunur. Evet, şimdi bu yöntemleri anlatacağız. Bu yöntemler tabii ki daha pratik yöntemler. Yani demin yaptığımız gibi bana iki sayı verildiğinde tek tek bunların katlarını yazmak, sonra bunların ortak katlarına bakmak, daha sonra da işte bunların en küçük ortak katı nedir diye az önce yaptığımız gibi, bir önceki videoda yaptığımız gibi Onu belirlemek çok uzun bir yöntem. Şimdi konuyu anlattık. Kat ne demek? Ortak kat ne demek? En küçük ortak kat ne demek? Bunu matematiksel olarak nasıl gösteriyoruz? Bunu anlattık işin mantığını. Şimdi ise iki sayının en küçük ortak katını pratik bir şekilde nasıl bulacağız? Bununla ilgili iki tane yöntemimiz varmış. Bu yöntemleri açıklayacağım size. Siz tahtaya alın isterseniz. Ben tahtamı silip devam ediyorum.
Kanalıma abone olun.
Olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.